En Leziz Ev Yemekleri kanalımdan, mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kendi ellerimizle taze taze makarnamızı açıyoruz. Ee, bu makarnamızı taze açmak zorundayız arkadaşlar. Erişteden olur mu diye sorduğunuzu duyar gibiyim şu an ama erişteden de olur ama bu kadar lezzetli olmaz gerçekten. Çok az bir hamur yoğuracağız. Zaten sizi yormayacaktır, emin olun. Ve yapmış olduğumuz bu makarnamızı görmüş olduğunuz bu sosla harmanlıyoruz ve daha lezzetine lezzet katıyoruz arkadaşlar. Bunun için dört adet yumurtamız var. Şöyle iki kaşık kadar yağımız var. Çok değil. Tuzumuz var, suyumuz var ve unumuz var arkadaşlar. Dilerseniz yapımına başlayalım. üç su bardağı unumuzu yoğurma kabımıza alalım. Şöyle ortasını açalım unumuzun. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim. iki çay, iki yemek kaşığı da sıvı yağımızı ilave edelim. Ve yumurtalarımızı da tek tek ilave edelim. Şöyle bir su bardağı suyumuzu ilk başta ilave edelim. Bu aşamada artık devreye elimiz girecek. Elimizle yoğurmaya başlayalım. Bir su bardağı daha unumuzu ilave edelim. Ve yoğurmaya devam edelim. Hamurumuzu yoğurduk. Gördüğünüz gibi. Buraya e, tam olarak ne gitti arkadaşlar? altı su bardağı un, dört adet yumurta, bir su bardağı su, bir tatlı kaşığı da tuzumuz gitti. Toplamda bu kadar malzememiz. Gördüğünüz gibi yumuşaklığını şöyle göstereyim size. Evet, şimdi hamurumuzu tezgahımıza alabiliriz. Tezgahımıza aldık. Şöyle tezgahınızın büyüklüğünde bezeler açabilirsiniz. Şöyle küçük küçük ya da büyük büyük, artık açacağınız alan ne kadarsa. Ben küçük küçük yapacağım şöyle.
Ben beş beze oluşturdum toplamda. Yanımıza bir miktar unumuzu aldık. Hiç dinlendirmeden direkt bezemizi açmaya başlayabiliriz. Zamanınız varsa şöyle bir on beş dakika dinlendirebilirsiniz hamurları. Şu bezelerimizi bu arada üzerlerini örtelim. Merdanemizle şöyle bezemizi büyütelim. Hamurumuzu açtık gördüğünüz gibi. Hamurumuzun şekli hiç önemli değil arkadaşlar. Açmayı bilmeyenler bile açabilir. Şöyle ince olmayacak şekilde zaten görüyorsunuz. bir santim kalınlığında. Hamurumuzu şimdi iki santim enliliğinde keselim. Şöyle arkadaşlar. Üzerine şöyle hafif un serpilelim ki birbirine yapışmasın. Şöyle kaldıralım. Gördüğünüz gibi taze makarnalarımız hazır. Diğer hamurlarımızı da aynı işlemi tekrarlayalım. Makarnalarımız hazır arkadaşlar. Siz de böyle sıralayın ve üzerlerine hafiften un ekleyin ki birbirlerine yapışmasınlar. Gördüğünüz gibi hiç yapışma olmuyor. Ee, dilerseniz ben e, bu arada beş bezenin üçünü kullandım arkadaşlar. Yani ölçüyü siz yarıya indirebilirsiniz. Çünkü ben onunla e, artan iki bezem var. Bununla da küçük küçük e, çorbalık kesmek istiyorum. O yüzden fazla yapmıştım. Siz e, indirebilirsiniz. Bu arada ben e, böyle uzun değil de üçe kesmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle hepsi aynı hizada keselim. İster üçe ister dörde kesebilirsiniz böyle. Hatta dört olsun. Böyle dilediğiniz gibi boyunu siz ayarlayabilirsiniz.
Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Bunu da size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunu da çorbalık yapacağım. İleriki günlerde bunu da tarifini size vereceğim. Aynı hamur arkadaşlar. Farklı bir hamur değil. Bu da harika oluyor. Gerçekten bunu da yapmanızı isterim. Mantısı da çok güzel oluyor bunun. Bunu böyle haşlıyoruz ve üzerine kıymalı sostan, yoğurtlu sarımsaktan hazırlayıp üzerine döküyoruz. Gerçekten çok güzel oluyor. Evet, bunu da böyle şöyle kare kare şeklinde arkadaşlar kesiyoruz. Gördüğünüz gibi çorbalığımızda ister çorba yapın, ister mantı yapın. Hazır. Bunu kuruması için böyle yağlı kağıda e, koyup kuruyup kurutup e, dondurucunuza atabilirsiniz. Ya da dondurucunuza direkt serip e, yağlı kağıda yine şöyle şu şekil dondurduktan sonra da paketleyip kaldırabilirsiniz yine dondurucunuza. Makarnamızı haşladık arkadaşlar. Şimdi size e, bu fesleğen sosunu nasıl yapacağız onu göstermek istiyorum. Şöyle iki su bardağı suyumuz var. Tavamıza alalım bunu. Bir çay bardağının şöyle arkadaşlar, yani iki kaşık daha su ekleyeceğiz. iki su bardağı ve iki kaşık su fesleğen sosumuz için yeterli. Şimdi fesleğen sosumuzu ilave edelim. Şöyle iyice karıştıralım, suyun içinde açılsın. Şimdi ocağımıza alalım. Fesleğen sosumuzu kaynayana kadar karıştıralım. Böyle topaklanma olmasın. Şöyle ara ara ezerek karıştıralım ki.
Sosumuz kaynadı. Altını kıstık. beş dakika kaynattık arkadaşlar. Haşlayıp süzdüğümüz makarnamızı ilave ediyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Sos her yerine dağılsın diye. Sıcak olarak servis yapıyoruz arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Deneyeceklere, yapacaklara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımdan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız da bildirim seslerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı da unutmayın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.